Google bu yerleri neden sansürledi? Tartışmalı bölge. Ne uyarı ne bilgi var. Google haritalar, dünya üzerindeki hemen her yeri keşfetmemize olanak tanıyor. Ancak bazı noktalar var ki bu gelişmiş harita sisteminde ya tamamen bulanıklaştırılmış ya da gizlenmiş durumda. Peki bu yerler neden sansürlendi? İşte kimi zaman tartışma yaratan hamlenin detayları. Google haritalarda istediğimiz her yeri görmeye alışkınız. Ancak bazı yerler yasaklı. Tıpkı Fransa'nın bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren nükleer denemeler yaptığı Moruroa gibi. Google haritalarda büyük ölçüde bulanıklaştırılmış durumda. Bölgedeki radyasyon seviyeleri hakkında çeşitli teoriler ortaya atılsa da yetkililer burayı hassas bir askeri bölge olarak nitelendiriyor. Bu tür yerlerin Google tarafından sansürlenmesi genellikle güvenlik, askeri sırlar veya çevresel hassasiyetlerle açıklanıyor. Ancak halkın ulaşamayacağı bu gizemli noktalar her zaman büyük merak uyandırmaya devam ediyor. Rusya'nın Arktik Okyanusu'ndaki Jeannette Adası, Google haritalarda tamamen karartılmış durumda. Stratejik önemi nedeniyle Rus hükümetinin adayı kasıtlı olarak gizlediği düşünülüyor. Nevada çölünde bulunan ve uzaylılarla ilgili komplo teorileriyle ünlü elli birinci bölge, uzun yıllardır Google haritalarda net bir şekilde gösterilmiyor. A B D hükümeti buranın askeri testler için kullanıldığını söylese de halk arasında buraya dair çok sayıda spekülasyon bulunuyor. Hollanda'daki Kraliyet Sarayı, güvenlik nedeniyle Google haritalarda bulanıklaştırıldı. Bu önlem, sarayın detaylarının kötü niyetli kişiler tarafından kullanılmasını önlemek için alınmış olabilir. Bazı hükümet binaları ve kraliyet sarayları güvenlik gerekçesiyle bulanıklaştırılıyor. Hollanda Kraliyet Sarayı, kötü niyetli kişilerin detaylarını öğrenmesini engellemek için sansürleniyor. Kuzey Kore'nin büyük bir kısmı Google haritalarda çok az detay içeriyor. Ülkedeki yolların, binaların ve stratejik noktaların çoğu tamamen gizlenmiş veya eksik işlenmiş durumda. Bunun Kuzey Kore hükümetinin dış dünyaya kapalı politikalarından kaynaklandığı düşünülüyor. Kuzeydeki komşusundan geri kalmamak için Güney Kore'nin de başkenti Seul'ün tam batısında, batı kıyısında bulanık bir alanı bulunuyor. Orada ne olduğunu da kimse bilmiyor. Rusya'nın Çin sınırına yakın askeri üssü olan Tsugol, Google haritalarda büyük oranda bulanıklaştırılmış yerlerden biri. Burada düzenlenen askeri tatbikatların gizli tutulduğu iddia ediliyor. Çin sınırına yakın konumu nedeniyle hassas kabul ediliyor. Bu tür yerlerin detayları, casusluk veya güvenlik tehditlerine karşı korunmak için gizleniyor.
Avustralya'daki Sandy Adası için Google Maps. Avustralya'da arama yapınca garip bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ülkenin kuzeydoğu kıyılarında bulunan adanın yakınında üç adayı kaplayan ve kullanılamıyor yazan bir açılır pencere göreceksiniz. Sandy Adası ilk olarak bin yedi yüzlü yılların sonlarında Kaptan James Cook tarafından keşfedildi ve Google haritalarda bölge bulanıklaştırılıncaya kadar iki yüz yıl boyunca haritalarda görüldü. Minami Torishima Hava Üssü. Japonya'nın doğusunda yer alan bu küçük ada, Japon Öz Savunma Kuvvetleri'ne ait bir hava üssü barındırıyor. Google haritalarda net bir şekilde görüntülenememesinin sebebi buranın stratejik bir savunma noktası olması. Tayvan'ın Taipei kentindeki bu mahalleyi net bir şekilde görebiliyorsunuz, ancak yakınlaştırmaya çalıştığınızda bulanıklaşıyor. Bulanıklığın sebebi kırmızı çatılı U şeklindeki bina olabilir. Çin Cumhuriyeti Hava Kuvvetleri'nin bir tesisidir. yedi Kasım bin dokuz yüz doksan yedide Lantana, Florida'da yaşayan bir kişi kayboldu. kırk yaşındaki adam bir kulübe gitmiş ve bir daha eve dönmemişti. Sonra yirmi sekiz Ağustos iki bin on dokuzda bir adam bölgeyi Google'da aramaya karar verdi. Adam Florida, Wellington'daki bir gölette bir araba fark etti. Polis arabayı göletten çıkardı ve kayıp olan adamın cesedi içindeydi. Geriye dönüp bakıldığında araba iki bin yediden beri Satellite View'da açıkça görülebiliyordu. Ancak iki bin on dokuza kadar kimse fark etmemişti. Google haritalarda bazı garip şeyler de olabiliyor. Google haritalar sokak görünümü, asla gitmeyi düşünmediğiniz yerlere gitme ve asla görmeyi düşünmediğiniz şeyleri görme konusunda size eşsiz bir yetenek sunuyor. Kanada'daki Baker Gölü'nün bir bölümü Google haritalarda mozaiklenmiş şekilde görünüyor. Bu durum, göl çevresinde askeri ya da bilimsel bir tesis olabileceği yönünde spekülasyonları beraberinde getiriyor. İlginç olan şu ki, bölgede bilinen herhangi bir üs, yapı ya da resmi açıklama yok. Buna rağmen görüntülerin sansürlenmiş olması kafalarda soru işaretleri yarattı. Genel olarak Google, dünya çapında hükümetlerin taleplerine göre belirli bölgeleri sansürleyebilir. Ancak Baker Gölü gibi bazı alanlarda sansürün nedeni açıklanmıyor. Ne bir uyarı ne bir bilgi var. Bu da bölgeyi daha da gizemli ve tartışmalı hale getiriyor.